Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saygıyla hepinizi selamlıyorum. Korkmayın korkmayın, korona falan değilim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün tavukların yerini temizleyeceğiz. Ondan sonra biz yazın bir 150-200'e yakın bir biliç almıştık ama yaramaz tilkiler bizim hepsini taşımışlar. Bir 15-20 tane mi en fazla 15-20 tane falan bir şey tavuk kalmış maalesef. O yüzden şimdi 50 tane falan tavuk alacağız arkadaşlar. O tavuklar gelmeden de kümesi temizlememiz gerekiyor. Malum tavuk pisliği de çok kötü olduğu için biz maskelerimizi taktık. Daha iyi çalışabilmek için. Şimdi hem size ilk önce tavuk kümesini göstereyim. Gerçekten berbat bir durumda. Şimdi onun temizleyelim. Güzelce etrafını falan da örteceğiz. Bugünlük video bu şekilde. Hadi gelin başlayalım hemen. İyi seyirler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Çektik buraya. Annem başlamış bile. Benim kurek bu mu?
Hey.
Ne yapıyorsun?
Çok acı bir şey bu. Çok acı.
Çok kötü de ilk önce keşke her yeri bozsaydık ya.
Nesini bozacağım? Yok canım.
Ne?
Hiçbir yeri bozup da yapamayız.
İki tane tavuk kalmış.
İki tavuk var koca koca.
Hemen temizlemek. Kediler de geldi yardıma.
Tam geriye kadar bakmış. Gördün mü? İstersen yere şunu kalkayım.
Gel.
Geliyorum ben.
Gel yok mu? Gelsene.
Son olarak kireç döktük. Yemek yiyip geldik. Tavuklar biraz eşelemiş bunları ama son olarak göstereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi de koyunların ağılını altındaki kemriği toplayacağız arkadaşlar. Çünkü kışın çok lazım oluyor. Çok iyi oluyor. Yaş yerlere döküyoruz. Kuzuların altına döküyoruz. Hem üşümüyorlar. Bayağı bir iyi bir şey. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi onları toplarken de çekeceğim arkadaşlar. Son olarak şurayı göstereyim nasıl bir hale oldu arkadaşlar. Çok çok değişik bir fark olmadı ama en azından temizlendi. Kireçte döktük. Kireçte dökünce mikropları kırıldı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kireç mikrobu kırıyor. Şimdi göstereyim son olarak. Sonra koyunların otlara otlar koyduk. Saman, ot neyse. Yemliğimiz aynı şekilde. Şuraları düzelttik arkadaşlar. Halı falan çaktık. Bayağı sıcak, iyi oldu. Annem de buralara kireç dökmüş mikrop iyice kırılsın diye halılarda. Şöyle tavukların dünekleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi koyunların oraya gidiyoruz. Bu da yumurtlayacak herhalde, gelmiş buraya. Bizim burası eski koyunun ot verme yeriydi. Şöyle üstü çinkadan.
Bayağı iyi bir yer arkadaşlar. Burası hem sıcak oluyordu kışın falan da. Şimdi çadır yaptıracağımız için koyunlar burayı yarın kar yağış gösteriyor. Yarın kar yağmadan burayı altındaki kemriyi toplayalım dedik. Kışın çok gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Bayağı iyi. Kuzuların altına. Burayı bir hızlı şekilde toplayalım arkadaşlar. Koyun kemrelemiş burayı. Biraz nemli ama yaş gibi değil mi?
Aynen.
Tabii bir şey olmaz ya. İyi yani. Hiç yoksa. Çadırım gelecek arkadaşlar, bakalım. Kürüme işi bitmiştir.
Hala kararlı mısın?
Ne?
Elinden konuyu hala kararlı mısın?
Evet. Elle daha çabuk koyuluyor. Hasan daha hala bir yığını koyacak. Ben ikinci yığındayım. Eldiven var elimde ya. Bir şey olmaz.
Tamam da. Bilmiyorum ne kadar olmaz.
Bunlar bir daha kurmayacağız.
Senede arkadaşlar 100 çuvala yakın böyle kemre koyardık. Kışın da kuzuların altına, koyunların altına sererdik. Çok gerçekten işe yarıyor. Hem sıcak tutuyor. Kışın zaten otomatikman hayvan içeride olduğu için hep altı çok ıslak oluyor. Altı da ıslak olduğu zaman hayvan bir üşütürse altından gerçekten düzelmesi çok zor oluyor. Bu sene biraz az koyduk. Hatta bu sene koyunu satacağız diye hiç koymadık. Komşular falan geldi aldı bahçeleri için. Biz kendimiz hiç koymamıştık. Baktık koyunu da kendimize koymaya karar verdik. O 150 tane koyunu. Dedik en azından yarın kar yağışı gösteriyor. Kar yağmadan şu kemreyi atalım dedik. Olsaydı daha çok olurdu bu gıyladı altı. Koyun biraz ıslamış. Ara ara da yağmur yağdı. O yüzden ıslamış.
12, 13.
Kaç çıkar?
12, 13.
Sen 20 tane var dedin.
20 bu.
Tamam.
Ama şey babam.
Her yığından bir tane çıkıyor.
Üst tarafı azıdı ya.
He. 15 tane yeter işte. Ben de onu değil dökerken yani.
Yeter bu buradan sonra. Yer büyüdü ya onun. Kaç çuval oldu? 1, 2, 3, 7, 8. 8 çuval oldu.
Öyle öyle. Şimdi babam telefon etti arkadaşlar, aradı. Kurban kalmış bir yerden de Hasan ona gitti. Gelince de taşırız, o gelene kadar bitiririm ben koyma işini de. Bakalım kaç çuval çıktı. Ne oldu? Pisi pisile. Şimdi arkadaşlar ağızları bağlamayacağım. Biraz nemli ya kemre. O yüzden hani kurusun diye bağlamadım. Şimdi şuraya taşıyacağız içeri. Hasan kaldıracak. 1, 2, 3, bismillah. Sen alma. Yerini açıyorsun.
Üst tarafa koysana. Yemin yanında bu.
Bir çalışma oldu bugün arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bunlar kışın çok işe yarıyor gerçekten arkadaşlar. Eğer koyununuz varsa, keçiniz varsa bu şekilde kuru olanları toplayın, çuvallara doldurun. Kışın da kuzuların altına, yaş olan yerlere dökebilirsiniz. Gerçekten çok iyi oluyor. Hem sıcak tutuyor koyun kuzuyu, keçiyi. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.